Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey kendi yuvasında huzur arayan, ey evinin duvarları arasında Rabbinin rahmetini ve meleklerinin o nurlu yoldaşlığını arzulayan güzel kardeşim. Bu manevi sohbetimize belki de her gün içinde yaşadığımız ama ruhunu ve sırrını pek az düşündüğümüz o en mahrem kalemizin, yani evimizin hakikatini konuşmak için hoş geldin. Hiç düşündün mü? Evinin o sessiz kapısından, sen farkında bile olmadan her gün melekler içeri giriyor mu, yoksa o eşikten hüzünle ve sessizce geri mi dönüyorlar? Belki de bizler kendi ellerimizle, kendi alışkanlıklarımızla ve kendi gafletimizle o rahmet elçilerine kendi evimizi, o en güvenli sığınağımızı farkında olmadan kapatıyoruz. Arifler Sultanı, Şeyh-i Ekber Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bu konuda bizlere sarsıcı bir ayna tutar ve der ki, ev, insanın kalbinin dışa yansıyan aynasıdır. Yani senin evin nasılsa kalbin de öyledir. Eğer evin karanlık, dağınık ve kasvetli ise bil ki kalbin de öyledir. Eğer evin aydınlık, düzenli ve nurla doluysa bil ki kalbin de aynı nurla parlamaktadır. Şimdi bu hikmetli sözün ışığında sana bir soru sorayım aziz dostum. Evinde bazen adını koyamadığın bir huzursuzluk hissediyor musun? Eşyalar yerli yerinde olduğu halde sanki görünmez bir dağınıklık varmış gibi bir ağırlık, sebepsiz yere çıkan tartışmalar, sürekli gergin bir hava ya da ne yaparsan yap, içinden çıkamadığın o boğucu sıkıntı, işte bütün bunların hepsi aslında manevi bir alemden gelen bir işaret olabilir. Meleklerin, o rahmet ve bereket taşıyıcılarının oraya uğramadığına, o atmosferde barınamadığına dair latif bir işaret. Ama sakın korkma ve ümitsizliğe kapılma. Çünkü bu sohbet boyunca İbn Arabi Hazretlerinin ve diğer gönül sultanlarının o nurlu sözlerinden ilham alarak sana meleklerin hangi evlere girmediğini, hangi davranışların ve hallerin onları o evden uzaklaştırdığını tek tek anlatacağım. Ve en önemlisi, sohbetimizin sonunda seninle öyle bir sır, öyle bir anahtar paylaşacağım ki o anahtarla evinin o paslanmış kapılarını yeniden ardına kadar rahmet meleklerine açabilirsin. Düşünsene, evine giren her melek beraberinde sadece bir huzur değil, aynı zamanda bir bereket, bir sekinet ve seni ve aileni kuşatan görünmez bir koruma kalkanı getiriyor. Eğer bu ilahi kapıyı yeniden açmanın o sırlı yolunu öğrenmek istersen, sonuna kadar kalbinle ve ruhunla benimle kal. Çünkü sana aktaracağım bu hakikatler sadece birer bilgi değil, İnşallah hayatını ve yuvanı baştan sona değiştirecek bir farkındalık olacak.
Şimdi gelelim İbn Arabi Hazretlerinin ve bütün bir İslam irfanının üzerinde çok durduğu o ilk ve en temel hakikate: melekler nurdan yaratılmış latif varlıklardır. Onlar nuru, temizliği, düzeni ve güzelliği severler. Dolayısıyla bir evde fiziksel ve manevi olarak temizlik yoksa, düzensizlik ve kasvet hakimse orası onların tabiatına aykırı bir mekan haline gelir. Çünkü pislik ve dağınıklık sadece göze hitap eden bir çirkinlik değil, aynı zamanda ruhu daraltan, manevi atmosferi ağırlaştıran bir enerjidir. Sen fark etmezsin belki ama o dağınıklığın ortasında ruhun nefes alamaz, kalbin daralır. İşte bu yüzden sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem o evrensel ölçüyü koymuştur. Temizlik imanın yarısıdır. Bu sadece bedensel temizlik değildir. Bu insanın yaşadığı mekanın, yediği yemeğin, giydiği elbisenin ve en nihayetinde kalbinin temizliğidir. Düşünsene, bir eve giriyorsun. Eşyalar darmadağın, her köşe toz ve kir içinde ağır bir koku havaya sinmiş. Bu evde rahmet melekleri mi kalır? Yoksa o kaosu ve kiri seven şeytanlar mı daha rahat dolaşır? İbn Arabi'ye göre evin içindeki bu zahiri, yani görünen dağınıklık, o evde yaşayanların batıni, yani içsel dağınıklığının da bir yansımasıdır. Yani evi düzenli ve temiz olanın genellikle kalbi ve zihni de daha huzurlu ve düzenlidir. Evi sürekli karışıksa bil ki o karışıklık kalbinin ve hayatının da bir yansımasıdır. Melekleri bir evden uzaklaştıran ikinci büyük işaret ise o evde boş sözlerin, yalanın ve en önemlisi gıybetin kol gezmesidir. Eğer bir evde insanlar bir araya geldiklerinde sürekli birbirlerinin arkasından konuşuyorsa, dedikodu yapıyor, iftira atıyor, yani bir mümin kardeşlerinin o manevi etini yiyorlarsa, işte orası melekler için bir durak değil, hızla uzaklaşılması gereken bir azap mahalli olur. Çünkü melekler, zikrin, tesbihin, hayırlı ve hikmetli sözün olduğu yerde toplanır, o meclise rahmet indirirler. Ama gıybetin, o manevi leş kokusunun olduğu yerden tiksinerek ve sessizce geri çekilirler. İbn Arabi Hazretleri diyor ki, dil kalbin tercümanıdır. Eğer dil çirkin ve boş sözlerle meşgulse, o evin manevi atmosferi de kirlenir. Ve o kirlilik gözle görünmez ama o evdeki herkesin ruhuna bir ağırlık, bir kasvet olarak dokunur. Hani bazen sebepsiz yere bir evde çok sıkıldığını, bir an önce oradan ayrılmak istediğini hissedersin ya. İşte bu, belki de o evde sürekli konuşulan o boş ve kirli sözler yüzünden rahmet meleklerinin o evden uzak durmasının bir sonucudur. Ve üçüncü, belki de en temel işaret, o evde namazın terk edilmesidir.
Çünkü namaz bir evin manevi direğidir. O direk yıkıldığında evin manevi çatısı da çöker. İbn Arabi'ye göre bir evde Allah için alınlar secdeye değmiyorsa, ezan vaktinde o evde bir hareketlilik olmuyorsa, orada nur değil gölge hakimdir. Belki de meleklerin bir eve ayak basmamasının en büyük, en kesin sebeplerinden biri budur. Düşünsene, o evde Allah'ın en sevdiği amel olan namaz kılınmıyor, onun en büyük davetine icabet edilmiyor. Böyle bir yere melek nasıl gelsin? Tam aksine şeytan orayı kendine en güvenli mesken, en rahat oyun alanı edinir. Bu yüzden büyüklerimiz boşuna dememişler, bir evde namaz kılınmazsa orası harabeye döner. Onlar sadece duvarların yıkılmasından bahsetmiyorlardı. Onlar asıl kalplerin harabeye dönmesinden, o evin manevi bir mezarlığa dönüşmesinden bahsediyorlardı. Yani sevgili dostum, meleklerin girmediği bir evin ilk üç ve en bariz işareti şunlardır. Temizliğin ve düzenin terk edilmesi, gıybet ve kötü sözlerle evin manevi havasının kirletilmesi ve o evi ayakta tutan ana direk olan namazın unutulması. Bu üç büyük sebep, bir evin nurunu adım adım söndüren, onu karanlığa ve bereketsizliğe mahkum eden en tehlikeli virüslerdir. Şimdi gelelim diğer o latif, o ince işaretlere. İbn Arabi Hazretlerinin özellikle vurguladığı bir başka nokta daha var. Eğer bir evde Kur'an tilaveti yoksa, yani Allah'ın o nurani kelamı o duvarlar arasında yankılanmıyorsa, orası yavaş yavaş manevi bir karanlığa gömülür. Çünkü Kur'an nurun, ışığın ve hidayetin ta kendisidir. Düşünsene, bir odada hiç ışık yakmazsan, karanlık orayı nasıl anında sararsa, Kur'an da kalplerin ve evlerin ışığıdır. Okunmadığı zaman o evin manevi ışıkları bir bir sönmeye başlar. Melekler de tabiatları gereği o nurun olmadığı, o karanlık ve ruhsuz yere uğramazlar. Bir diğer işaret ise o evde sürekli kavga, niza ve tartışma olmasıdır. Hani bazen bir evde en küçük, en anlamsız sebeplerden büyük gerilimler çıkar ya, bir söz büyür, sesler yükselir, kalpler kırılır. İşte böyle bir gerilim atmosferi, meleklerin asla hoşlanmadığı, tabiatlarına aykırı bir havadır. Çünkü melekler huzurun, sükunetin, sevginin ve uyumun olduğu yerlere inerler. Kavganın ve öfkenin olduğu yerde ise şeytanlar nefes alır. O ateşten daha da büyük bir yangın çıkarmak için körükle giderler. İbn Arabi Hazretleri der ki, evdeki o anlamsız tartışma aslında gönüllerdeki o gizli fitnenin, kibrin ve enaniyetin dışa yansımasıdır. Yani bu gürültü sadece kulağa değil, asıl ruha zarar verir ve rahmet meleklerini o evden kaçırır. Ve çok dikkat çekici, belki de en yaygın işaretlerden biri daha var. O evde Allah'ın adı anılmıyorsa, yani zikirsiz bir yaşam sürülüyorsa, melekler o evden yavaş yavaş çekilirler.
Düşünsene, bir ev var. İçinde televizyonun sesi hiç susmaz, sosyal medyanın gürültüsü hiç bitmez, boş ve anlamsız sözler sürekli havada uçuşur. Ama Allah, elhamdülillah, Sübhanallah gibi o nurlu kelimeler bir kez bile zikredilmez. Böyle bir yerde kalp nasıl huzur bulacak? Böyle bir eve melek nasıl misafir olacak? İbn Arabi'ye göre zikir, bir evi ve içindekileri koruyan manevi bir kalkan, görünmez bir zırhtır. O kalkandan yoksun olan evler ise her türlü görünmez manevi saldırıya, vesveseye ve sıkıntıya açık hale gelir. Bazen insanlar soruyor, evimizde neden sürekli bir huzursuzluk, bir bereketsizlik var? Cevap çok basit olabilir. Çünkü o evde Allah'ın adı anılmıyor. Melekler zikri sever. Zikrin olduğu meclisleri, zikrin olduğu evleri ararlar ve bulduklarında oraya rahmetle konaklarlar. Zikrin olmadığı yerden ise üzülerek uzaklaşırlar. Şunu da asla unutma dostum. Bir evde yapılan her amel, söylenen her söz, düşünülen her niyet, o evin görünmeyen manevi aleminde bir iz bırakır. Kıldığın bir namazla evin bir köşesi nur bulur, ettiğin bir gıybetle bir başka köşesi kararır. Okuduğun bir Kur'an ayetiyle evin duvarları ışıldar, söylediğin bir boş sözle o ışık söner. İbn Arabi Hazretleri işte bu yüzden o meşhur sözünü tekrar eder. Ev kalbin aynasıdır. Eğer evinde huzur, bereket ve meleklerin yoldaşlığını istiyorsan, işe önce kalbini, sonra da evini bu bazen insanlar zannediyor ki meleklerin bir evden uzak durması sadece şirk, cinayet gibi o en büyük günahlarla olur. Oysa küçük gibi görünen, gündelik hayatın içine karışmış, farkında bile olmadığımız bazı alışkanlıklar da var ki, İbn Arabi'ye göre bunlar bir evi adım adım karanlığa, bereketsizliğe ve ruhsuzluğa çeviriyor. Mesela israf, sofrada sürekli ekmeğin çöpe atıldığı, suyun boş yere akıtıldığı, elektriğin boşa yakıldığı bir ev, bunlar sadece maddi bir kayıp değil, aynı zamanda manevi bir kayıp da getiriyor. Çünkü israf, Allah'ın nimetini küçümsemek, ona karşı bir nankörlüktür. Böyle bir nankörlüğün olduğu yerde rahmet melekleri değil, tam tersine o israfı ve nankörlüğü seven şeytanların gölgesi çoğalır. İbn Arabi Hazretleri, nimetin kıymetini bilmeyen evde bereket kalmaz der. Bereketin kalmadığı yerden ise melekler de çekilir gider. Başka bir ince işaret daha var: evde edebe dikkat edilmemesi. Yani anne babanın yanında saygısızca konuşmak, aile içinde sürekli kaba, argo ve çirkin sözler sarf etmek, mahremiyet sınırlarına dikkat etmemek. Bunlar sadece birer ahlaki kusur değil, aynı zamanda manevi kapıları kapatan, Rahmetin girişini engelleyen o kötü işaretlerdir. Melekler edebin, hayanın ve saygının olduğu yeri severler. Çünkü edep, Allah'ın sıfatlarını ve emirlerini hatırlatan, ona karşı duyulan saygının mahlukata yansıyan bir tavrıdır. Ama edepsizlik, kalplerin katılaşmasına, ruhların kabalaşmasına sebep olur. Ve melekler bu tür kaba ve katı ortamlarda barınamazlar. Şunu da düşün, bazen bir evde sürekli şükür yoktur. Hep şikayet, hep memnuniyetsizlik, hep bir sızlanma hali. Niye böyle oldu? Neden şu olmadı? Neden bizde yok? Peki böyle bir isyan ve nankörlük atmosferinin olduğu bir evde huzur nasıl olur? Melekler hamd ve şükür namelerini duymak isterler. Şikayet ve sızlanma feryatlarını değil. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor ki bir ev sadece taş, tuğla ve betondan ibaret değildir. Evin bir ruhu vardır. Ve o ruhu içinde yaşayanların halleri, sözleri, niyetleri ve amelleri şekillendirir. O ruhu gıybetle, israfla, edepsizlikle, nankörlükle karartırsan, rahmet melekleri o evden çekilir. Ama evini sadece fiziksel olarak değil, manevi anlamda da temiz tutarsan, o ev aydınlık, bereketli ve huzurlu bir yuvaya dönüşür. Düşünsene, bazen bir evde hiçbir sebep yokken hissettiğin o ağırlığın, o kasvetin kökü, işte bu görünmeyen alemdeki o küçük alışkanlıkların, o büyük ve karanlık yankılarıdır. Ve geldik en başta sana söz verdiğim o en değerli, o en büyük sırra. Bütün bu saydığımız yedi, sekiz, on işaretin de ötesinde, hepsinin temelinde yatan ve bir evin manevi kaderini belirleyen o tek ve en büyük sır nedir? İbn Arabi Hazretleri der ki, bir evin en büyük sırrı içinde Allah'ın adının zikir ile anılıp anılmadığıdır. Yani bütün o diğer işaretlerin de ötesinde asıl mesele Allah'ın zikridir. Çünkü zikir bir evin kalbidir. Bir bedende kalp atışı durursa o beden ölür. Bir evde zikir durursa o evde manevi olarak ölür, bir harabeye, bir mezarlığa dönüşür. Düşünsene, bazen küçücük tek bir oda vardır. İçinde hiçbir lüks, hiçbir gösteriş yoktur. Ama o odanın sahibi, dilinden ve kalbinden Allah'ın zikrini düşürmediği için orası göklerin nuruyla dolar, meleklerin ziyaretgahı olur. Ve bazen de kocaman saraylar, malikaneler vardır. İçleri en pahalı eşyalarla doludur. Ama o evde Allah'ın adı hiç anılmadığı için o duvarlar arasında sadece boşluk, yalnızlık ve kasvet yankılanır. İşte fark tam da burada ortaya çıkar. Zikir sadece dilin bir hareketi değil, aynı zamanda kalbin Allah ile beraber atması, ruhun onunla hemhal olmasıdır.
Bir evde bu kalp atışı, bu manevi ritim olduğunda melekler sadece o eve gelip gitmezler. O evde konaklarlar, o evin sakinleri olurlar. Belki de hiç fark etmediğin bir gerçek daha var. Evdeki o bitmek bilmeyen huzursuzlukların, o anlamsız kavgaların, o sebepsiz ağırlıkların ve bereketsizliklerin çoğu, zikrin unutulmasından, o evin kalbinin durmasından kaynaklanır. Kalpler zikri unuttuğunda evin duvarları bile ağırlaşır, kasvetlenir. Ama bir evde sessizce bile olsa bir Allah zikri başladığında, sanki o evin bütün pencereleri açılır ve içeriye cennetten bir esinti, ilahi bir ferahlık girer. İşte bu yüzden sana bırakacağım en değerli miras, en kıymetli anahtar şu cümle olsun. Eğer evinde Allah'ın adı zikirle, Kur'an ile, dua ile anılıyorsa melekler oradan asla ayrılmaz. Ama eğer onun adı unutuluyorsa, dünyanın bütün zenginlikleri, bütün eğlenceleri bir araya gelse, o evdeki o manevi boşluğu, o ruhsal eksikliği asla dolduramaz. Demek ki gerçek temizlik paspasla ve süpürgeyle değil, tövbe ve zikirle yapılır. Gerçek aydınlık en pahalı avizelerle değil, kalbin ve dilin o nurani ışığıyla gelir. Ve gerçek koruma en sağlam kilitlerle değil, Allah'ın adıyla, ona sığınmakla mümkündür. Gerçek aydınlık lambayla değil, kalbin ışığıyla gelir. Ve gerçek koruma kilitle değil, Allah'ın adıyla mümkündür. Bu sırrı idrak eden bir kalp artık evine sadece bir barınak olarak değil, manevi bir dergah, bir ibadethane nazarıyla bakmaya başlar. Ve bilir ki her dergahın kendine has bir kokusu, bir raihası vardır. Evet aziz dostum, evlerinde tıpkı insanlar gibi bir ruhu ve bir kokusu vardır. Zikirle, Kur'an tilavetiyle, namazla ve salih amellerle dolu bir evin manevi kokusu, miski amber gibi latif ve güzeldir. O koku, cennetin kokusundan bir esintidir. O kokuyu burnu bu dünyevi kokularla tıkalı olanlar değil, ancak kalp burunları açık olanlar, yani melekler ve arifler duyar. Melekler, o rahmani kokuya doğru, tıpkı kelebeklerin ışığa doğru uçuştuğu gibi cezbolurlar. Ama içinde sürekli gıybetin, yalanın, kavganın ve haramın piştiği bir evin manevi kokusu, bir leş kokusu gibi ağır ve rahatsız edicidir. O kokudan da rahmet melekleri kaçar, lakin o kokuya şeytanlar ve o karanlık varlıklar üşüşür. İşte bazen bir eve girdiğinde hissettiğin o sebepsiz ferahlık veya o boğucu kasvet, aslında o evin gözle görülmeyen, lakin ruhla hissedilen o manevi kokusudur. Daha da derin bir nazarla baktığımızda İbn Arabi Hazretlerinin irfanıyla anlarız ki bir ev sadece bir mekan değil, aynı zamanda ilahi isimlerin bir tecelligahıdır, bir yansıma mahallidir. O evde yaşayanların kalbi ve amelleri hangi ismin tecellisine açıksa, ev de o ismin rengine boyanır. Eğer bir evde sabır, şükür, sevgi ve uyum hakimse, o ev Allah'ın Es-Selam, esenlik veren, El-Vedud, çok seven, Eş-Şekûr, şükrün karşılığını bolca veren gibi cemal isimlerinin bir tecelligahı olur. O evde cennetin bir numunesi yaşanır. Rahmet melekleri bu cemal tecellilerinin taşıyıcılarıdır. Bu yüzden o eve hizmet etmekten, o evde bulunmaktan lezzet alırlar. Lakin bir evde sürekli isyan, nankörlük, öfke ve kavga varsa, o ev Allah'ın El-Kâbıd, sıkan, daraltan, El-Celal, azamet ve kahır sahibi isimlerinin bir tecelligahı olur. O evde yaşanan o bitmek bilmeyen sıkıntı, o daralma aslında o Celal isminin o evdeki yansımasıdır. Bu bir ceza değil, bir neticedir. O ev halkının manevi durumunun adil bir karşılığıdır. Bu manevi atmosferin en çok tesir ettiği anlardan biri de uykudur. İbn Arabi Hazretlerine göre uyku, ruhun bedenden bir nebze olsun sıyrılıp alemi misal denilen o latif ve manevi aleme doğru bir yolculuğa çıktığı bir haldir. İşte yaşadığın evin o manevi atmosferi, ruhunun bu gece yolculuğunun kalitesini doğrudan etkiler. Eğer evin zikirle ve dualarla korunmuş, meleklerin ziyaret ettiği nurlu bir mekansa ruhun o gece yolculuğunda güvende olur. O alemden sana hayırlı ve sadık rüyalar, ilhamlar ve işaretler taşıyabilir. Lakin eğer evin manevi olarak kirli, şeytanların ve negatif enerjilerin cirit attığı bir mekansa, ruhun o gece yolculuğunda savunmasız kalır. Kabuslarla, anlamsız ve karmaşık rüyalarla yorulur, vesveselere açık hale gelir. Sabah yorgun, huzursuz ve manevi olarak daha da tükenmiş bir halde uyanmanın ardında bazen sadece bedensel yorgunluk değil, ruhun o karanlık atmosferde yaptığı o zorlu ve emniyetsiz yolculuk yatar. Özellikle çocukların gece ağlamalarının, korkularının ardında çoğu zaman evin o ağırlaşmış manevi havası bulunur. Bu yüzden bir ev, özellikle de içinde yetişen çocuklar için en birinci ve en temel medresedir. Bir çocuğun ruhu tertemiz, her şeyi emen bir sünger gibidir. O anne babasının dilinden dökülen nasihatlerden çok daha fazlasını o evin o sessiz dilinden, o manevi atmosferinden öğrenir. Nurlu bir evde, zikirli bir yuvada büyüyen çocuk, huzuru, sevgiyi, merhameti, şükrü ve Allah'a olan muhabbeti adeta nefes aldığı hava gibi doğal bir şekilde içine çeker. O evde okunan Kur'an'ın sesi onun ruhuna bir ninni gibi işler. O evde kılınan namazın o sükuneti onun kalbine bir sekinet olarak yerleşir. Lakin kavganın, gıybetin ve huzursuzluğun hakim olduğu karanlık bir evde büyüyen çocuk da farkında olmadan kaygıyı, öfkeyi, sevgisizliği ve isyanı emer. Anne baba ona diliyle ne kadar güzel şeyler öğretmeye çalışsa da o evin hali çocuğa tam tersini fısıldar. Ve çocuğun ruhu kelimelerden çok o hallerden etkilenir. Bu yüzden evladına bırakacağın en büyük miras, ona bir apartman dairesi değil, içinde meleklerin dolaştığı huzur ve zikir dolu bir yuvadır. Peki evimizi bu manevi kirlerden nasıl arındırır? Onu nasıl yeniden bir melekler konağına, bir rahmet dergahına çevirebiliriz? Bütün bu konuştuklarımızın en somut, en pratik adımı o evi Allah'a adamaktır. Bunun en güzel yolu ise evin bir köşesini sadece ve sadece ibadet için ayırmaktır. Orası evin küçük mescidi, manevi kalbi olsun. Oraya temiz bir seccade ser, bir rahle koy, üzerine Kur'an-ı Kerim'i yerleştir. O köşe evin kıblesi olsun. O köşede kılınan namazlar, okunan Kur'anlar, yapılan dualar o evin manevi sigortası olur. O köşede yanan o küçük manevi kandil zamanla bütün evi aydınlatmaya başlar. O köşe, meleklerin o evdeki buluşma noktası, rahmetin o eve indiği merkez olur. Ve o köşenin varlığı evin diğer ahalisine de her an bu evin asıl sahibinin kim olduğunu, bu dünyadaki asıl gayemizin ne olduğunu sessizce hatırlatır. Evinin içinde böyle nurlu bir köşe inşa ettiğinde, bil ki sen aslında cennetteki o ebedi köşküne buradan bir temel atmış olursun. Şimdi buraya kadar geldin, farkında mısın? Ev aslında senin kalbinin dışarıdaki suretiydi. Kalbini temiz tutarsan, dilini zikirle süslersen, alnını secdeyle nurlandırırsan, evin de seninle birlikte temizlenir, nurlanır ve bir huzur yuvasına dönüşür. Ama kalbini karanlığa, gaflete ve dünyaya bırakırsan, en güzel saraylar bile senin için bir zindana dönüşür. Ve bu hakikati bilmek işte en büyük kazançtır. Bu sohbeti kapatırken şunu asla unutma. Bu anlattıklarımız sadece dinlemek için değil, yaşamak için, evinin ve kalbinin o tek ve gerçek sahibini asla unutmaman içindir. Ey Kuddus, ey Selam, ey Nur, ey evlerimize ve kalplerimize huzur ve sekinet indiren, Ey en mahrem kalemizin tek sahibi olan Yüce Rabbimiz! Sana nurdan yarattığın meleklerin tesbihatı adedince hamd ediyor. O rahmet meleklerinin yoldaşı, o en güzel ahlakın sahibi, Efendimiz Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem, onun pak ehli beytine ve ashabına sonsuz salat ve selam ediyoruz. Ya Rabbi, evlerimizi sadece topraktan ve taştan ibaret birer barınak değil, içinde rahmetinin tecelli ettiği, meleklerinin konakladığı, zikrinle ve sevginle ısınan birer cennet bahçesine çevir. Bizleri kendi ellerimizle, kendi gafletimizle o rahmet elçilerine yuvamızın kapılarını kapatan cahillerden eyleme. Ey kalpleri ve evleri arındıran Rabbimiz! Evlerimizi sadece görünen kirlerden ve dağınıklıklardan değil, asıl o rahmet meleklerini uzaklaştıran o görünmez manevi kirlerden de arındır. Dillerimizi gıybetten, iftiradan ve boş sözlerden temizle ki evimizin havası kirlenmesin. Kalplerimizi israftan, nankörlükten, edepsizlikten, kinden ve hasedin o zehirli ateşinden temizle ki o evin ruhu kararmasın. Ey Rabbimiz! Evlerimizi içinde namazın huşu ile ikame edildiği, Kur'an'ın o eşsiz nurunun parladığı, adının zikirle gece gündüz anıldığı, şükrün ve duanın dillerimizden eksik olmadığı, meleklerin ziyaret etmekten lezzet aldığı birer rahmet dergahına çevir. Evlerimizi kavganın, nifakın ve öfkenin o zehirli gürültüsünden muhafaza eyle. O duvarlar arasında sadece sevgi, merhamet, sabır ve hikmetli sözler yankılansın. Ya Rabbi, bu yuvalarımızda yetişen evlatlarımızın da ruhlarını o nurlu atmosferde terbiye eyle. Onların kalplerine senin ve Habibinin sallallahu aleyhi ve sellem sevgisini yerleştir. Onları da o evin manevi kokusuyla büyüyen, ahlakı güzel, kalbi temiz, alnı secdeli kullarından eyle. Bizleri ve onları şeytanın ve onun yardımcılarının şerrinden emin kıl. Allah'ım, evlerimizi bu fani